Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde ne yapıyoruz? Size sordum başlık olarak dünyanın 7 harikasının 6'sını evde yapıyorum demişsiniz. Ben de bu başlığı kullanacağım. Başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyoruz. Gerçi tüm malzemeler derken bir kısmı burada. Çünkü 6 çeşit farklı lezzet yapacağımız için bir kısmını sığdırabildim. Ve şimdi neyle başlıyoruz? Böyle full karışık soğuk sandviçle başlıyoruz. Birinci lezzetimiz dediğim gibi full karışık soğuk sandviç. Şöyle yarım adet somon ekmeğim var. İçerisini şöyle açtım arkadaşlar. Bir kısmını dolduracağız. Boldan boldan malzeme ekleyeceğiz. Tabi sizin evde ne varsa onu da belirteyim. Hangisi varsa eklerseniz olur. Ben bunu böyle bol karışık yapacağım. Şöyle elimde domates salçası var. Üzerine bir parça zeytinyağı ekledim. Şundan şöyle bir parça alıyorum. Tabi bu ev yapımı arkadaşlar. Güneşte kurutularak yapılmış, inanılmaz lezzetli. Eğer evinizde böyle bu şekilde bir domates salçası yoksa kullanmanıza gerek yok. Öyle söyleyeyim. Şöyle her tarafına bir yediriyorum bunu. İyice böyle her tarafına işlesin. Üzerine pul biber gezdiriyorum. İster acı ister tatlı. Kişiye göre değişir bu. Şimdi şu arkadaşı bir yana alıyorum. Elimde şöyle mis gibi bir mihaliç peyniri var. Senin evinde hangi peynirden varsa onu ekleyebilirsin. İster kaşar eklersin, istersen eski kaşar eklersin, istersen de beyaz peynir eklersin. Bundan da istediğin kadar eklersin. Bir de öyle de bir şey var. Şöyle bunları bir ufak parçalara ayırıyorum. Şöyle üzerlerine ekliyorum. Peynir çok kaliteli olduğu için boldan boldan ekleyebilirim. Çok güzel, çok lezzetli. Daha önce denediniz mi mihaliç peynirini bilmiyorum ama enfes. Şöyle iki dilim jambon ekliyorum buna. Şöyle üzerlerine pastırmasından ekliyorum. Oo, mis gibi kokuyor bu ya. Salam ekliyorum. Bu kadar yeterli benim için. Yine kenara alıyorum. Şöyle kavurma devreye girsin. Kavurmayı da şöyle tatlı tatlı bir keselim. İnce ince kesmekte fayda var. Böyle çok ön plana girmesin. Bir lezzetten azar azar almak istiyoruz. Onun için böyle bir ince ince bir keselim arkadaşlar bunu. Bu kadar yeterli bence. Şöyle mis gibi Diyarbakır kavurmasından da şöyle ekliyorum üzerlerine. Bundan da ne kadar istersen o kadar eklersin. İstersen hiç ekleme arkadaşlar. Bu dediğim gibi tamamen senin keyfin. Yine kenara alıyorum bunu. Ne yapacağım? Şöyle haşlanmış yumurtalarım var. Bunları da böyle ince ince bir keselim. Tutuyorum, böyle ufak parçalara ayırıyorum arkadaşlar. Gelişi güzel üzerlerine aktarabilirim artık. Şöyle 4 parça yeterli olur bence. Elimde şöyle nane yaprakları var. Nane yapraklarından ekliyorum. İstersen maydanoz da ekleyebilirsin buna. Yine bunu kenara alıyorum. Elimde şöyle domatesim var. Domatesi nasıl keserseniz güzel olur arkadaşlar. Şu sap kısmını bir alıyoruz. İnce ince bir doğrayalım başta. Bu şekilde doğramakta fayda var. Daha güzel sonuç alacaksınız, emin olabilirsiniz. Böyle 3-4 tane alalım bundan. Görüyor musunuz? Bu incelik bizim için yeterli olacaktır. Az bir şey tadını böyle geçirmesi yeterli. Şöyle 4 tanesini de aldım. Ekmeğimi yine getiriyorum. Ve üzerlerine şöyle bir aktaralım arkadaşlar. Oh, fena bir şey oldu ya. Bunu yine kenara alıyorum. Doğramak için bu sefer salatalığım var. Salatalığımı şöyle böyle biraz nasıl kesiyoruz? Bu şekilde yan yan kesmekte fayda var. Bunu da böyle ince ince kesmekte fayda var. Salatalığı da aynı şekilde böyle doğruyorum. Salatalıkları da diziyorum. Ekmeğin her tarafına gelmesi yeterli bence. Bu kadar yeterli. Yine bunu kenara aldım. Şimdi sırada ne var? Şimdi de böyle yeşil ve kırmızı biberim var. Bu da isteğe bağlı. İstersen yine hiç eklemezsin. Şöyle bunu da böyle yan yan ve ince ince doğruyorum. Ne kadar ince o kadar güzel arkadaşlar. Yeşil ve kırmızı biberlerimi de doğradım. Şöyle bir toplayayım. Ekmeğimi yine yanıma alıyorum şöyle ve gelişi güzel. Şöyle önce elimde karıştırıyorum. Akabinde Gelişi güzel diziyorum bunları, görüyor musun? Hem renk uyumu hem lezzet, patlayacak resmen. 2 adet de kornişon turşum var. Bunları da şöyle ince ince doğruyorum. Aynı şekilde şöyle uzun uzadıya bir keselim bunları da. Turşulardan da diziyorum yine. Turşuları da kestik gördüğünüz gibi. İnce ince kestik bunları da. Diğerlerine yaptığımız gibi. Evet, tüm malzemelerimizi ekledik. Şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar ben birçok alternatif, birçok malzeme alternatifi söyledim. Siz hangisi evde ne varsa onu ekleyebilirsiniz. Ben bilerek böyle fazla fazla ne varsa ekledim. Ama bunun tadı efsane olacaktır, emin olabilirsiniz. Birinci soğuk hamburgerimiz full artı full karışık hazır. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Yapacağımız ikinci lezzet ne arkadaşlar? Kulüp sandviç yapıyoruz. Şimdi ne yapalım? Yapılışına geçelim. Kulüp sandviç, club sandviç ne derseniz artık. Şimdi yapılışına dediğim gibi geçiyorum. Şöyle 3 parça tost ekmeğimiz var. Bunları bir kızartmakla başlıyorum arkadaşlar işe. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine tost ekmeklerimi ekliyorum ve kızdıracağım. Daha sonra diğer işleme geçeceğim. Hatta bu olana kadar biz sosumuzu hazırlayalım. Şöyle bir karıştırma kabının içerisine 2 yemek kaşığı kadar hardal ekliyorum. Bu kadar yeterli. 2 yemek kaşığı kadar da mayonez ekliyorum. Ve bunu böyle bir iç içe girene kadar karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Şimdi ekmekleri getiriyorum. Ekmekler arkalı önlü ne yaptı? İyice böyle kızdı arkadaşlar. Onları getiriyorum. Sosla buluşturacağız. Bir taraflarını kızartın arkadaşlar. Çünkü bir parça yumuşak kalması gerekiyor. En son kenarlarını keseceğimiz için parçalanmaması gerekiyor. Hatta bunu bile yapmamız biraz abes kaçabilir ama çıtır olması her zaman daha lezzetli yapar bunu. Bir tane ekmeğimizi aldık. Yaptığımız sostan alıyoruz ve şu dip kısmına ekleyip her tarafına yedirmemiz gerekiyor. Şöyle bir parça daha alıyorum. Her tarafına gelmesi çok önemli burada. Şöyle her tarafına yedirmiş bulunmaktayız. Şöyle iki parça marulum var. Marullarımı da şöyle tutuyorum, ekliyorum. 2 dilim domates ekliyorum. Kaşar peynirimden ekliyorum. 2 dilim ekleyeceğim bundan da. Şöyle ekledik onu da. Şimdi de turşular devreye giriyor. Turşuları böyle sıralı bir şekilde diziyorum arkadaşlar. Şöyle ooo. Bu aşamada yumurta devreye giriyor. Çok fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Tereyağımızı ekliyoruz arkadaşlar. Tereyağını bir parça şöyle bir gezintiye çıkaralım. İster sade yağ kullanın, ister tereyağı. Ben sade yağ kullandım bu arada. Evet, yumurtamızı ekliyoruz. Böyle bol yağda yapın ki arkadaşlar asıl yani bu tarif için çok ideal. Böyle bir katlayalım. Tek bir yerde toplayacağız bunu. Böyle kare bir şekil elde etmeye çalışın. Bir yerde toplayın şöyle. Çok böyle simetrik tabii olmayacak şekilde. Evet, bu kadar yeterli bu. Böyle tutuyorum, ekmeğin arasına ekliyorum bunu da. Bunun üzerine ekmek ekliyorum. Tekrardan üzerine sosumu gezdireceğim. Şöyle iki parça attım. Her tarafına iyice yediriyorum. Burada yine iki parça marul ekliyorum üzerine. Şöyle. Tekrar üzerine domates gezdiriyorum. Şimdi burada tavuk dokunuşu var. Bunu kenara alıyoruz onun için. Elinizde böyle şöyle buzdolabı poşeti alıyorsunuz. Böyle kenarlarından yırtıyorsunuz. Açmak lazım bunu arkadaşlar. Rahat bir şekilde çalışmak için bir yöntem göstereceğim size şimdi. Daha önce de göstermiştim. Şöyle açtım bunu. Arasına tavuk ekliyorum böyle. İster böyle ne tarafından, böyle göğüs tarafından kullanırsınız. İsterseniz benim yaptığım gibi tavuğun sarma kısmından kullanırsınız. Şöyle üzerine bir parça kapatıyorum ve şöyle bunu ezebilirsiniz. Böyle canını okuyun onun arkadaşlar. Görüyor musunuz? İp ince olacak bu. İsterseniz bu yöntemi neyle yaparsanız böyle kalın bir bardakla yapabilirsiniz. Ama böyle kalın olması gerekiyor. Dikkat edin elinize burada. Eğer cam kırılırsa cama böyle çok da güvenmeyin aslında. Çok sağlıklı bir yöntem olmasa da bu şekilde de yapabiliyorsunuz dikkatli bir şekilde. Ben Bu şekilde incelteceğim bunu. Tavuğu döve döve incecik yaptım arkadaşlar. İşte siz de bu şekilde yapmalısınız ve açıyorum, şöyle gösteriyorum. Görüyor musunuz? Tel tel de dökülür bu. Olay işte budur. Bunu boş bir tabağa alıyorum. Üzerine deniz tuzu ekliyorum. Mustafa abinin baharatlarını çok kullanıyorum ben. Çok az ekliyorum. Fazla eklemiyorum çünkü birazdan soya sosu ekleyeceğim. Karabiber ekliyorum. Bundan da böyle gelişi güzel ekledim bunun üzerine. En son üzerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle 2 yemek kaşığı olacak kadar soya sosu gezdiriyorum. Siz ister az ekleyin, ister çok ekleyin, isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Bir parça sıvı yağ ekliyorum. Böyle 1 yemek kaşığı kadar. Ve bunu tüm malzemeler böyle bir iç içe girsin diye, tavuğa iyice bir işlesin diye başta bir karıştırıyorum. Bir dakika boyunca durmadan bununla uğraşın. Bu aslında büyük bir parça bizim sandviçimiz için. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bunu pişirdikten sonra keseceğiz, o şekilde ekleyeceğiz. Hatta önden de kesebilirsiniz pişirmeden önce. Tavuğumuz artık bana diyor ki hazırım ben, beni pişirebilirsin diyor. Ben de bunu kırmıyorum ve pişirmeye geçiyorum. Evet, tavamızı da bir parça ısıttık. Şimdi tavuğumuzu ekliyoruz. Kalanını pişireceğiz, daha sonra kaldıracağız. Bir tarafını pişirdik, şimdi de çeviriyorum. Görüyor musun? Mis gibi, sanki böyle mangalda pişmiş gibi. Evet, diğer tarafı da pişti. Şöyle göstereyim. Artık bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Ekmeğin arasına ekleyebiliriz. Bir ufalayacağım. Şu kenarlarını kesiyorum şimdi. Dumanı üzerinde şu kenarlarını alıp, tabii bunları ne yapacağız arkadaşlar? Değerlendireceğiz. Şunları kullanmayacağım. Sadece bunu kullanıyorum. Şöyle tutalım, ekleyelim. Mis gibi oldu bu dokunuş. Bunun üzerine de şöyle jambon ekliyorum. Ekmekle kapatmadan yine sosumdan şöyle bir ekliyorum arkadaşlar. Oo, mis gibi. Şöyle üzerine kapatıyorum. Bir parça bastırıyorum. Ters tarafına sürdüm aslında. Diğer tarafını bu tarafına sürseydim daha güzel, şekil olarak daha güzel gözükecekti. Kıtır ekmekli gözükecekti. Sıkıntı yok. Bu şekilde olsun. Şimdi elimde şöyle çubuklar var. Bunlara böyle şekil verebilmek için, kesebilmek için, rahat bir şekilde kesebilmek için şöyle tutuyorum. Başta batırıyorum. Dört tarafına da şöyle batırmakta fayda var. Biraz iç tarafından batırın tabi. Malzemeyi de tutabilsin diye. Kenarlar çünkü boşluklu. Dört tarafına ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle çubuklarımı batırıyorum. Şimdi kenarlarını kesme zamanı, görüyor musunuz? Elinizde şöyle bir tırtıklı bir bıçak olması gerekiyor. Şöyle bir bu şekilde bir yer ediyorsunuz başta. Burada dikkatli olmakta fayda var. Şöyle üzerine üzerine gidin. Görüyor musunuz? Aynen bu şekilde. Hepsini boylu boyunca kenarlarını kesiyorum bunun. Gördüğünüz gibi kestim. İsterseniz arkadaşlar kesmeden de kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Yani kesmezsiniz. Şu iki tanesini çıkarırsınız. Ortadan ikiye bölersiniz. Aynen benim yaptığım gibi. Şöyle göstereyim. Burada da dikkatli olmakta fayda var. Şöyle bir tane keskin bir bıçakla üzerine gidin. Akabinde şöyle göstereyim size. Şu kenarlarını alayım. Olay işte budur. Şuna bakın. Mis gibi oldu. İç kısımlarını görüyor musunuz? <laughs> Muazzam bir görüntüsü var bunun. Yani şunun sunumu bile yetmez mi sizce? Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. İkinci lezzetimiz de hazır. Şimdi üçüncü lezzete geçiyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi de balık ekmek yapıyoruz. Şimdi yapılışına geçiyorum. Böyle bir karıştırma kabının içerisine böyle bir adet ne yapıyorum? Ton balığı ekliyorum. Ton balığı konservesi. Şöyle fazla yağını alın mutlaka. Evet, bu kadar yeterli. Bir avuç kadar mısır ekliyorum. Şunu böyle bir kenara alayım başta. Mor soğanım var. Mor soğanı başta bir ikiye bölüyorum. Akabinde şöyle ufak parçalara ayıracağım. Önce yandan sonra diklemesine tam tersi. Şöyle küp küp doğruyorum.
Yarım adet yeterli olacaktır bana. Evet, gördüğünüz gibi ufak parçalara ayırdım. Şöyle bunu toparlıyorum. Bunu da karıştırma kabına alıyorum. Tekrar bunu kenara alıyorum. Elimde böyle bir parça marul var. Marulları da ince ince doğramakta fayda var. Aynen bu şekilde. Hatta ne yapacağız? Yetecek mi yetmeyecek? Biraz daha ufalıyorum. Aynen bu şekilde. Bunu da böyle küp küp gibi değerlendirebilirsiniz aslında. Evet, bunu da ufak parçalara ayırdık. Böyle bir toparlayalım bunu da. Ve karıştırma kabına alıyorum. Kırmızı ve yeşil biberim var. Şöyle tutuyorum. Bunları da ince ince doğruyorum. Şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde. Biraz yanlamasına doğrarsanız daha da güzel olacaktır. Şöyle doğramaya devam ediyorum. Aynı şekilde kırmızıyı da bu şekilde yapacağım. Hepsini doğrayacağım. Sadece göstermek için yapıyorum arkadaşlar. Onu da aynı şekilde şöyle kesmekte fayda var. Görüyor musunuz? Aynen incelikte doğramaya devam ediyorum. Gözüme bir parça büyük geldi arkadaşlar. Bir parça ufalayın. <laughs> Tabi isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Olay işte budur. Bunları da şöyle bir toparlayayım. Bunu da karıştırma kabına alıyorum. Bunu kenara alıyorum. Turşular devreye girecek. Şöyle 4-5 tane turşum var. Onu da böyle ince ince doğruyorum. Bunları da doğradık. Bir parça üzerinden geçebilirsiniz. Yarım yarım olsun bir kısmı. Daha güzel olacak. Bunları da toparlıyoruz. Bunu da karıştırma kabına alıyorum. Şöyle yeşil mis kokulu bir limonum var. Yarısını kullanacağım. Yarısını tutuyorum. Karıştırma kabımı aldım. Limon sıkma aparatının içerisine şöyle bir ekleyelim bunu. Ve bunu şöyle tatlı tatlı sıkıyorum. İçerisine tuzunu ekliyorum. Tuz tamamen sana kalmış. Az veya çok ekleyebilirsin. Bu kadar yeterli. Şimdi de mayonez giriyor devreye. İstediğin kadar ekle. İstersen ekleme. Ama bence çok yakışıyor arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Ve şimdi bunu karıştırabiliriz arkadaşlar. Muazzam bir karışım oldu bence. Dört dörtlük. Şuna bakın, şu güzelliğe bakar mısınız ya? Gerçekten dört dörtlük oldu. Olay işte budur. Hepsi böyle bir iç içe girdi. Homojen bir kıvama geldi. Artık bunu ne yapalım? Ekmekleyebiliriz. Şöyle bunu yana alıyorum. Şöyle güzel iki tane tatlış ekmeğim var. Şöyle bir açtım bunu. Akabinde şöyle tutup üzerine aktarıyorum. Ne kadar istersen o kadar ekle. Ben de isteğime göre ekleyip daha sonra akabinde kapatacağım. Bunun güzelliğine bakın ya. Renk cümbüşü resmen. Olay işte budur. Mis kokulu bir yemeğimiz oldu diyebiliriz. Şöyle de kapatıyorum bunu. Olay işte budur arkadaşlar. Evet, bunu da kenara alıyorum. Şimdi diğer lezzete geçiyorum. Dördüncüye. Dördüncü lezzetimiz sarımsak ekmekli steak sandviç yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçiyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim bir kabın içerisine. Şimdi başta bunu bir kenara alıyorum. Elimde şöyle iki diş sarımsağım var. Bunların başta aromasını böyle patlatıyoruz. Böyle dövelim onları. Kendilerine gelsinler. Sağa sola çok uçuyor. Şöyle alalım, toparlayalım. Tekrardan böyle üzerine üzerine gidiyoruz onun. Aroması bence şimdi patladı. Evet, tamamının aromasını patlatmış bulunmaktayız. Bir parça üzerinden geçeceğim. Görüyor musunuz? Bu şekilde inceltmek gerekiyor. Her tarafa eşit bir şekilde yayılması gerekiyor. Çünkü sos gibi bir şey hazırlayacağız. Sosun her tarafında sarımsak parçacıkları bulunsun. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle toparlıyorum. Şöyle karıştırma kabına alıyorum onu. Bunu tekrardan kenara alayım. Bir parçadan maydanozum var. Maydanozları da aynı şekilde şöyle bir tutalım, toparlayalım.
Şöyle üzerine üzerine gidelim bunun da. Yine incecik olacak. Bunu da toparlıyoruz. Şöyle karıştırma kabına alıyorum. Bu hepsini bir iyice bir karıştıralım. Bir iç içe girsinler arkadaşlar. Sosumuz hazır. Şöyle iki tane ekmeğim var arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şöyle tutuyorum. Üzerlerine gezdirmek gerekiyor. İkisinin de şöyle gelişi güzel gezdiriyorum. Ekmeklerini sosuna ekledim. Şimdi bunları böyle kızartmaya geçiyoruz arkadaşlar. Şunları bir karamelize edeceğiz. Tamam, ben önceden ısıtmıştım. Arkalı önlü pişireceğiz. Başta alt taraflarını bir kıtırlaştıralım. Alt tarafları kızarmış olsa gerek. Şöyle tutuyorum, çeviriyorum. Görüyor musun? Şimdi diğer tarafını kızartacağız arkadaşlar. Asıl benim istediğim taraf. Şöyle ara ara kontrol etmekte fayda var. Görüyor musunuz? Çok güzel oluyor. Devam ediyorum. Bence bu kadar yeterli. Görüyor musunuz? Mis gibi oldu o dış kısmı. Tam istediğimiz gibi. Şimdi artık diğer aşamalara geçiyorum. Şöyle bir adet soğanım var. Başta bir ikiye bölüyorum. Akabinde şöyle halka halka doğruyorum arkadaşlar bunu. Çok da ince olmasına gerek yok burada. Şöyle çeviriyorum. Devam ediyorum. Şimdi bunları kavurmaya geçiyorum. Şöyle tutalım. Atalım içerisine. Evet, şöyle bir parça göbek atsın arkadaşlarımız. Bunların üzerine bir tatlı kaşığı kadar şeker ekleyin. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Göbek attırmaya devam edin bunu. Biraz altını kısın tabii, yüksek ateşte çalışmayın. Bunları hafiften öldürmemiz yeterli olacaktır. Bir parça karamelize edeceğiz. Ondan sonra yeterli olacak zaten. Görüyor musunuz? Soğanda bir yorgunluk belirtisi. Hafiften hafiften kendini bırakmaya başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Tuz eklemedik. 1 yemek kaşığı soya sosu ekliyorum onun yerine. Hatta 1,5 yemek kaşığı diyelim ona. Bunları şöyle bir toparlıyoruz. Görüyor musunuz? Hem rengi hem lezzeti yerine oturacak. Tuzu da yerine oturacak. Kendine de bırakmaya başlıyor yavaş yavaş. Bunları şöyle bir kenarda bir tutuyorum. Rahat rahat bir takılsın arkadaşlarımız. Ve bunun yanına yol arkadaşı olan antrikotunu ekliyorum. Evet, bir kısmını pişirdim. Şöyle bir kaldıralım. Diğer tarafını da pişireceğim. Evet, etimizi bir kaldırıyoruz. Bir kesme işlemi yapacağız. Sonra bir parça daha pişireceğiz durumuna göre. Evet, etimizi tutuyoruz. Böyle kimine göre az pişti, kimine göre çok pişti, kimine göre <laughs> tam pişti. Tamamen sizin keyfiniz arkadaşlar. Ben hiçbir zaman yadırgamıyorum. Bu az pişmiş, bu çok pişmiş, bu kanlı kalmış. Yani benim için problem değil. Kişiye göre değişir arkadaşlar bu. Ben böyle kendime göre pişireceğim. Siz isteğinize göre az veya çok pişirebilirsiniz bunu. Ben bir parça yine tavada döndüreceğim tabii. Evet, olay işte budur arkadaşlar. Görüyor musunuz? İnan bu şekilde bir parça daha tavada döndürüyorum bunları. Şöyle tutuyorum, atıyorum. Her tarafa da dağıtıyorum bunu. Fazla değil, 30 saniye ateşe gösterip çekeceğim arkadaşlar. Evet, 30 saniye oldu, yüksek ateş tabii. Siz isterseniz daha fazla da bekletebilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Artık bunu ekmekleyebiliriz. Böyle sarımsaklı ekmeklerim zaten görüyorsunuz, mis gibiler. Şöyle tutuyorum, bir tanesini çeviriyorum. Dibine şöyle bir parça chipotle gezdiriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bunu bir parça şöyle bir yayıyorum her tarafına. Evet, mis gibi. Böyle arasına marul gezdiriyorum. Marul diyorum ya, roka. <laughs> Kafa gitti. Marul ekliyorum. <laughs> Yine marul diyorum bak. Roka ekliyorum. Ardından böyle tabağa ekledim. Rahat bir şekilde ekleyebilmek için şöyle sulu sulu etimden ekliyorum. Şuna bakın ya. Şöyle. Oo, Son dokunuş apayrı bir mutluluk diyebiliriz. Şöyle soğanımdan, karamelize soğanımdan üzerine ekliyorum hepsini. Tüm yaptığım soğanı ekleyebilirim bunun üzerine. Fena bir şey oldu bu ya. Ya bunun tadına var ya, emin ol doyum olmaz ya. 10 numara 5 yıldız. Ve bunu şöyle bir kapatıyorum artık. Bir parça bastırıyorum. Bu da tamamdır. Buna söyleyecek laf yok arkadaşlar. Şöyle her tarafından göstereyim. Mis gibi. Bunu da kenara alıyorum şimdilik. Beşinci lezzetimiz de coleslaw salatalı hamburger yapacağız arkadaşlar. Çok pratik bence. Çok da lezzetli. Şimdi yapılışına geçelim. Salata yapmadan başta ekmeğimizin iç kısmını bir kızartalım. İç kısımlarını bir parça kıtırlaştıracağız. Böyle elimde iki avuç denecek kadar böyle beyaz lahana var arkadaşlar. Coleslaw salatasının en önemli özelliği bu beyaz lahana. Bunu böyle bir ince ince, ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. İnce ince doğruyoruz. Bunları ufaladık, şöyle bir toparlayalım. Şöyle bir karıştırma kabına alıyorum bunu. Şimdi bunun üzerine tuz ekleyeceğiz ama arkadaşlar başta bir ekmeklerimizi kontrol edelim. Şöyle tutuyorum, göstereyim, görüyor musunuz? Çok güzel olmuş. Bunlar kenarda beni beklesin. Hatta bunu bir parça daha kızdırabiliriz. Üzerine tuzunu ekliyorum. Ortalama bir çay kaşığı, bir çay kaşığıyla bir tatlı kaşığı arası diyebiliriz. Bu kadar yeterli. Elimle bir parça ufalıyorum. Bir parça o formunu kaybetsin. Kendini salıversin. Bir rahatlatıyoruz. Masaj yapıyor gibi düşünebiliriz aslında burada. Evet, lahanaları böyle 30 saniye boyunca bu şekilde rahatlattım. İstediğim kıvama geldi. Kendini nasıl salıverdi gördün mü? Bıraktı kendini böyle tam böyle yukarı tepeye kadardı. Yarısına kadar inmiş oldu. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Böyle rendeyi aldım elime. Elimde ne var arkadaşlar? Havucum var. Havucu başta bir rendeleyelim. Bir adet havucu rendeliyorum. Havuç rendelendi. Yarım kırmızı soğanım var. Mor soğan veya kırmızı soğan ne derseniz. Onu rendeliyorum şimdi de. Şöyle bir açalım arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz? Yine karıştırma kabına alacağız. Dediğim gibi sarımsağı, soğanı ve havucu karıştırma kabına alıyorum. Şimdi bunun içerisine 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar mayonez ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar sirke ekliyorum. 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Çok az daha tuz. Önceden lahanaya tuz eklemiştim. Tuz da bir parça ekliyorum. Bunları şöyle ve iyice bir karıştıralım. Tek parça haline bir gelsin. Evet, salatamız gördüğünüz gibi muazzam oldu arkadaşlar. İsterseniz soğanın sayısını arttırabilirsiniz. Görüyor musunuz? Mis gibi oldu. Tam istediğimiz gibi. Bu hazır. Bunu bir kenara alıyorum şimdilik. 7-8 tane cipsim var. Şöyle bir tane oklavanın içerisine alıp bunu bir parça ezeceğim arkadaşlar. Bu da üzerine böyle ekleme yapacağım hamburgerin içerisine. Bence çok yakışacaktır. İstiyorsanız yapmaya da bilirsiniz. Bence çok güzel bir dokunuş bu. Evet, bu kadar yeterli bence. Bunu da kenara alıyorum. Şöyle elimde kıyma var. Kıymayı top haline getirdim. Şöyle tavaya alıyorum. Üzerine bir yağlı kağıt ve elinizdeki herhangi bir şeyle şöyle üzerine bastırın onu. Kenarlardan taşsın, bir incelsin. Bir sıkıntı yok. Aynen bu şekilde pişireceğiz. Evet, şöyle bastıra bastıra üzerine gidiyorum onun. Yağlı kağıdı şimdi çekebilirim böyle. Buna bir parça karabiber ekliyorum şöyle üst kısmına.
Bir parça tuzunu gezdiriyorum. Evet, alt kısmı pişti. Şöyle tutuyorum şimdi. Şöyle bir çeviriyorum. Şimdi bunun üzerine şöyle cheddar peyniri iki parça ekliyorum. Pişene kadar bunu böyle soslayalım. Şöyle elimde ballı hardal var. Ballı hardal ekliyorum böyle ekmeğimin içine. Şöyle her tarafına bir yedirelim bunu da. Evet, şimdi etimle ilgilenebilirim. Evet, etim de pişti. Şöyle tutuyorum. Ekmeğimin üzerine alıyorum. Şimdi de salata devreye girecek. Şöyle tutuyorum salatamdan. Üzerine aktarıyorum. Salata var ya, bunu havalara uçuracak. İnanılmaz lezzetli. Öyle söyleyeyim size. Böyle boldan boldan ekliyorum salatamdan. Cipslerimden de tutuyorum. En son üzerine bomba dokunuşunu yapıyorum. İstediğin kadar eklersin. Bu kadar yeterli bence. Çok az daha ekleyeyim hatta. Şimdi üzerini şöyle kapatabiliriz. Şöyle göstermek istiyorum. Fena bir şey oldu bu da ya. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi son lezzetim, 6. lezzetime geçiyorum. 6. lezzetimiz de sosisli. Başta ekmeklerin bu iç kısmını kızartalım. Evet, ekmeklerin gördüğünüz gibi o iç kısımlarını iyice bir kızarttım. Bunları kenara alayım. Şimdi sosislerle işim. Hatta önce ne yapalım? Malzemeleri hazırlayalım. Daha sonra sosise geçelim. Şöyle 3 adet turşum var. Turşuları şöyle ince ince doğruyorum. Domatesi de aynı şekilde böyle ufak parçalara ayıracağım. Başta ufak bir şekilde böldüm. Hatta bir parça daha böleyim. Soğanı da aynı şekilde ufak parçalara ayıracağım. Bir parça yeterli olacaktır yine benim için. Şöyle bölüyorum. Bölebildikçe bölün. Şöyle üzerine gidin. Üç lezzeti de karıştırdık. Yani doğradık daha doğrusu. Şöyle bir tabağa alıyorum. Birbirine girsinler. Zaten en son karıştıracağım bunları. Bu hazır, bunu kenara alıyorum. Şöyle sosisimi göstereyim. Sosisim de biraz şekil olsun istiyorum. Şöyle üzerinden çizikler atıyorum. Arkalı önlü şöyle çizikler atacağım. Aynen bu şekilde. İsterseniz yapmazsınız. Tamamen size kalmış. Şimdi bunu pişirmeye geçebiliriz. Tutuyorum, sosisimi ekliyorum. Şöyle üzerine bir parça sıvı yağ ekliyorum. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar. Ve sosisi böyle döndüre döndüre gezintiye çıkara çıkara pişiriyorum. Biliyor musunuz, mis gibi oldu ya. Çok güzel gözüküyor. Evet, sosisim muazzam pişti. Çok güzel pişti. Mis gibi de kokular eşliğinde. Kaliteli bir sosis kullanırsanız daha da güzel olur. Ben öyle yaptım arkadaşlar. Altını kapatıyorum bunu şimdi. Ekmeğimin en dip kısmına o hazırlamış olduğum, buna salata da diyebilirsiniz aslında. Şu üçlü karışımdan gezdiriyorum. Şimdi 3 tane sosumuz var. 3 sostan bir parça şöyle buna hardal ekliyorum bir parça. Ayrıyeten bir tane acı sos ekliyorum. Ondan da şöyle çok az. Çok abartmıyoruz burada. Burada sosis devreye giriyor. Şuna bakın. Mis gibi bir sosis ya. Üzerine barbekü sos gezdiriyorum sosisin. Üzerine bunun çok yakışıyor. Oh. Bu beni tatlı tatlı beklerken biz de peynir eriteceğiz. Üzerine akıtacağız. Bir avuç kaşarım var. Rendeledim. Onu ekliyorum şöyle. Hemen eriyecektir. Üzerine ne yapıyorum? 3 dilim cheddar peyniri ekliyorum. Bakalım dibine karamelize olmaya başladı mı? Şu dibi tutacaktır. Derseniz böyle dibini iyice karamelize de edebilirsiniz. Böyle bir ters düz edin. Bunların böyle erimesine izin verin. Onun böyle erimesine izin verin. Ara ara böyle çekiştirin arkadaşlar. Hava alsın. Akabinde tekrardan dağıtın. Bir karamelize olsun. Şu kenardaki şeyler var ya, görüyor musunuz? Bunlar hep karamelize arkadaşlar. İçerisine alın. Yanık denmez buna. Bunlar ekstra bir lezzet katacaktır. Görüyor musunuz? Artık yavaş yavaş istediğimiz kıvama geldi. Böyle akışkan bir kıvamı oldu. Benim de istediğim olay buydu zaten. Şimdi artık altını hızlıca kapatıyorum bunun. Şöyle toparlıyorum. Rahat rahat görün diye yakında aldım. Böyle üzerine akıtıyorum. Hepsini alayım. Oo, Oh, bu dokunuş var ya, çıldırtır adamı. Şöyle peynirimi gelişi güzel akıttım bunun üzerine. Fena bir şey oldu bu ya. Bunun güzelliği dillere destan oldu. Şöyle tutuyorum, artık kapatabilirim. Sosislimiz de hazır. Efsane sosisli. Evet, 6 farklı lezzetimizi de yaptık arkadaşlar. Hepsi de birbirinden lezzetli gözükmüyor mu? Numara 5 yıldız gözüküyorlar. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. Şöyle siyah kola dolduruyorum bunun içerisine. Evet, kolamız da hazır. Tek tek başlayacağım. Önce sıcak olan şu sosisliği çok merak ediyorum. Onun tadıyla başlayalım. Şöyle tutuyorum ve tatlı tatlı yiyorum. Yok böyle bir lezzet ya. Sosis çok lezzetli. Şu yaptığımız karamelize peynir 10 numara. Ekmek de çok güzel. Arkadaşlar diğerlerine değer kalsın. Ben sonra devam edeceğim zaten. Deniz'le beraber bölüşeceğiz. Bunu böleceğim, böleceğim, yiyeceğim. Bunu şimdi kenara alıyorum. Diğer lezzete geçiyorum. Evet, bu da güzel gözükmüyor mu? Ekmek çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Et çok güzel pişti. Bundan da böyle 2 ısırık, 3 ısırık alacağım. Sonra kenara alacağım. Sonra devam edeceğim. Daha böyle 5 tane daha var. 4 tane de kaldı pardon. Şöyle devam ediyorum buna da. Çok iyi. Et çok güzel pişmiş. Karamelize soğan zaten bir işin içine girdi mi olayı farklı boyutlara götürüyor. Ya bu anlatılmaz ya. Bir de bunu sıcak sıcak yiyeceksin. Biraz böyle ılımış. 10 numara 5 yıldız. Şimdi diğer lezzete geçiyorum. Çok iyi bu ya. Şimdi şöyle hamburgerin tadına bakalım. Bu salata dokunuşu çok güzel bir dokunuş. Çok güzel bir salata bu. Et de çok güzel pişmiş. Üzerindeki cips, emin olun, olayı farklı bir yere taşımış. Böyle söyleyeyim. Herkes beğenir mi bilmiyorum ama ben bayıldım. Yani cips olayından bahsediyorum. Bunu da kenara alayım. Bu da kulüp sandviç. Böyle özel misafirleriniz olduğunda düşünsene şöyle bir sunum yapıyorsun ona. Şunun da tadına bakalım.
Tavuğun lezzeti kendini belli ediyor. Hani pişerken de söylemiştim. Tam böyle mangal lezzeti. Çok güzel. Çok iyi. Bunu da kenara alayım. Diğer lezzete geçeceğim. Şimdi de balık ekmek. Şöyle. Oo. Bu efsane olmuş. Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Hem yapması da pratik. Böyle alttan atan acı da geliyor. Eklemiş olduğum o kırmızı biber biraz acı. Bu efsane. Buna bayılırsın. Bunu da kenara alıyorum şimdilik. En son böyle bomba dokunuş. <laughs> Full artı full karışık. Şundan da alayım böyle. Oo. Bunu da yok yok zaten. Bunu ye bütün gün tok gezersin, öyle söyleyeyim. Buna da devam edeceğim arkadaşlar. Ben burada bitireyim artık. Şöyle kolamı da bir dikeyim.
Sıralama da yapsana.
Arkadaşlar 6 farklı alternatif ürettim size. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.